8 numara Zamburaga şeklinde düzlüğe çıkıldı. İç kulvara yakın 5 numaralı Nordpaşa koşun lideri 1 numaralı Deo Volente geldi. Şimdi iç kulvardaki rakibini yakaladı. Onun dışında 6 numaralı Notting Hill var ancak ortadan gelen 1 numaralı Deo Volente liderliği almayı başardı. İç kulvardan 2 numaralı Flashover'ın onun dışına doğru çıkmaya çalışan 8 numaralı Zamburaga'nın ataklarıyla son 200 geçiliyor. 1 numaralı Deo Volente koşunun lideri. Fark 1,5-2 boy kadar dışarıdan 8 numaralı Zamburaga, içeriden 2 numaralı Flashover gelmeye çalışıyor. 1 numaralı Deo Volente rakiplerinde kalarak koşuyu kazanıyor. 8 numaralı Zamburaga ve 2 numaralı Flashover. İkinci için yakın ayla çizgi geçtiler. Karar baş hakemlerine kaldı. 4 numaralı Night Flyers 4. olurken 5 numaralı North Paşa ise tabelayı tamamladı. 6. koşu açık grup 3 mücadele Cihangir koşusunu 1 numaralı Deo Volente Özcan Yıldırım'la kazandı. Bariyer dibinde 4 numaralı Fuat Aga, dışarı doğru açılan 8 numaralı Kahramanoğlu sırasıyla safkanlar son üçe doğru yaklaşıyor. Pistin ortasında 1 numaralı Beyaz Işık koşunun lideri. Dışından buralarda 5 numaralı Soydere. Soydere'nin dışından 8 numaralı Kahramanoğlu gelmeye çalışıyor. Bariyer dibinde de 4 numaralı Fuat Aga var. İç kulvardan 4 numaralı Fuat Aga geldi. Liderliği almayı başardı. Onun dışından 1 numaralı Beyaz Işık tekrar tazmaya çalışıyor. İçeride 4 numaralı Fuat Aga var. Dışarıdan 1 numaralı Beyaz Işık gelmeye çalışıyor. 4 numaralı Fuat Aga koşuyu kazanıyor. 8 numara Kahramanoğlu ikinci oldu. 5 numara Soydere, 1 numaralı Beyaz Işık, 3 numaralı Fışfış tabelanın diğer tarafları nasıl oluştu? Karar varış hakemlerine kaldı. 6. koşu kısa vade 9 mücadeleyi 4 numaralı Fuat Aga Ayhan Kurşun'la kazandı. Koca'nın bu sırayla Nadas koşusunda düzlüğe çıkıldı. Pistin ortasında 15 numaralı Polestar koşunun liderini yapan isim. Bariyer dibinde 4 numaralı Genie Weasley var. Dışarıdan 7 numaralı Hurricane Star kendini göstermeye çalışıyor. Aralardan 8 numaralı Jolene çıkmaya çalışırken bariyer dibinden 10 numaralı Make Me Fly'ın da ataklarıyla safkanlar son ikiye doğru yaklaşıyor. Farklar azalmaya başladı. İç kulvardan 4 numaralı Genie Weasley geldi. Pistin dışından 2 numaralı Fly Forever'ın da atakları var. 15 numaralı Polestar rakibine direnmeye çalışıyor. En dış kulvardan da 19 numaralı Taurus geliyor. Dışarıdan 18 numaralı Taurus geldi içeride. 10 numaralı Make Me Fly. Ortada 15 numaralı Polestar. Aralarında 8 numaralı Jolene. Dışlarında 2 numaralı Fly Forever. Tabela nasıl oluştu? Karar varış hakemlerine kaldı. İçeriden geldi 10 numaralı Make Me Fly. Dışarıdan 18 numaralı Taurus ben de varım dedi. Hangisi kazandı? Bunu birazdan hep birlikte öğreneceğiz.
Dışarıda 5 numara King Rüzgar 400'ün sonrasında öndeki rakibini yakalamaya çalışıyorlar. 2 numaralı Make a Fire yol bulmakta biraz zorlandı. Onların dışına ise 4 numara Dragon Sun açıldı. Safkanlar 200'e doğru yaklaşıyor. İç kulvarda 6 numara Perfect Player koşunun lideri. Israrlı takipçileri var. Dışarıdan 4 numara Dragon Sun gelmeye çalışıyor. İçeride 6 numara Perfect Player lider, fark 1-1,5 boy kadar. 4 numara Dragon Sun gelmeye çalışıyor. Geriden 2 numaralı Make a Fire'ın atakları var. 6 numaralı Perfect Player koşunun lideri 4 numaralı Dragon Sun önünde kalıp koşuyu da kazanmayı başarıyor. 1 numaralı Elaudas 3. oldu. 2 numaralı Make a Fire 4. olurken 5 numaralı King Rüzgar tabelayı tamamladı. 6 numaralı Perfect Player 7. koşu Şerafettin Gedik koşusu starttan çıktığı gibi jokeyi Vedat Abiş'le kazandı. İçeride 1 numaralı Alkione düzlüğe çıkıldı. 5 numaralı Çarabank liderliğini koruyor. 400'e doğru yaklaşırken fark 2,5 boy kadar. 1 numaralı Alkione onun dışına doğru açılmaya çalışan 4 numaralı İsakan. İsakan'ın dışında 6 numaralı Full Moon. Onların dışında 2 numaralı Egregious Rock şeklinde Safkan'da 200'e doğru yaklaşıyor. Bariyer yaslanan 5 numaralı Çarabank koşunun liderliğini yapmayı sürdürüyor. Fark yine 2,5-3 boy kadar. Geriden 2 numaralı Egregious Rock'ın içinden 1 numaralı Alkione'nin aralarından 4 numaralı İsakan'ın atakları var ancak bunlar tabeladan iyi yerle kapmak adına 5 numaralı Çarabank Özcan Yıldırım'la koşuyu kazanıyor. İki safkan 4 numaralı İsakan ve 2 numaralı Egregious Rock. Yakın öne çizgi geçtiler. Karar baş hakemlerine kaldı. 1 numaralı Alkioni 4. olurken 3 numaralı Hartmesse 5. oldu. 5 numaralı Çarabank 7. koşu Preveze koşusunu Özcan Yıldırım'la kazandı.
3 numaralı Gölgenin Gücü var. Onların dışından 7 numaralı Işık Gece'nin, 6 numaralı Altıntepe'nin ataklarıyla son 400 metrede 5 numaralı Kaşe Mumkara önde geliyor. 7 numaralı Işık Gece geldi şimdi ikinciye sokulup öndeki Kaşe Mumkara ile olan arayı azaltıyor. Daha geriden 2 numaralı Can Mete'nin, 9 numaralı Kalbimdesin'in atakları var. Kaşe Mumkara direniyor. Dıştan 9 numaralı Kalbimdesin geliyor. Son 150'de 4 safkan önde, içeride Kaşe Mumkara, 7 numaralı Işık Gece dışta 9 numaralı Kalbimdesin. Aralarında Can Mete var. 3 safkanın mücadelesi sürüyor. Kaşe Mumkara Işık Gece Kalbimdesin mücadelesinde yarış fotoda bitiyor. İçeride 5 numaralı Kaşe Mumkara, ortada 7 numaralı Işık Gece dışta. 9 numaralı Kalbimdesin üçlüsünden hangisinin kazandığını birazdan foto finişte göreceğiz. 2 numaralı Can Mete 4. 6 numaralı Altıntepe 5. oldu. 3 safkan, görüntüdeki 3 safkan birincilik için haneye beraber geçti. Kazananı birazdan göreceğiz. 8 numaralı Muallim Bey düzey lider çıktı. İçeride 10 numaralı Ron Vezzi ortada. 4 numaralı Kapırsan onun dışından. 6 numaralı Grande Flusso en dıştan da 9 numaralı Nart Ateşi'nin atakları var. 6 numaralı Grande Flusso geldi, liderliği aldı. İçeride 10 numaralı Ron Bezzi dıştan. Nart Ateşi geliyor. Daha geriden 2 numaralı Brain Brewster'ın, 1 numaralı I Have a Dream'in atakları var. 3 safkan önde, içeride 10 numaralı Ron Bezzi ortada, 6 numaralı Grande Flusso. 6 numaralı Grande Flusso öne geçip yarışı da kazanıyor.
9 numaralı Nart Ateşi ikinci, 10 numaralı Ron Weasley üçüncü, 2 numaralı Brain Brewster dördüncü, 1 numaralı I Have a Dream beşinci oldu. 6 numaralı Grande Flusso Müslüm Çelik de kazandı.
Bariyer dibinden 2 numaralı Arif Reis kendini göstermeye çalışıyor. Dışarıdan da 8 numaralı Tanju Bey öndeki mücadeleye katılmaya çalışıyor. Onun içinde 6 numaralı Fred Weasley var. Taylar 400'ü geçti. Şimdi dışarıdan gelen 8 numaralı Tanju Bey ve ona eşlik etmeye çalışan içerideki 6 numaralı Fred Weasley 200'e doğru gidilirken ön plana çıktı. Ancak dışarıdaki 8 numaralı Tanju Bey de şimdi 200'den sonra ikincilikteki rakibinden kopmayı başardı. Son 100'e doğru gidilirken farkı da 5-6 boya kadar çıkartan 8 numaralı Tanju Bey yarış hayatının ikinci startında son metrelerde farkı biraz daha açıyor ve Vedat Abiş'le koşuyu kazanıyor. 6 numaralı Fred Weasley koşuna ikinci olarak ayrıldı. 4 numaralı Engürü üçüncü olurken 5 numaralı Eskişehir'in Sesi dördüncüydü. 2 numaralı Arif Reis ise tabelanın son basamağında kendine yer buldu. Üçüncü koşu Maiden mücadele İstanbul'da 8 numaralı Tanju Bey jokeyi Vedat Abiş'le kazandı. Dışarı doğru açılan 1 numaralı Fırtınalar Diyarı, aralarda yol bulmaya çalışan iki isim 4 numaralı Kurt Engin ve 3 numaralı Torhantay şeklinde atlar 400'ü geçti. Şimdi 7 numaralı 6 Saat geldi, içerideki rakibi 5 numaralı Sürgün Batur'u yakaladı. Ondan liderliği almaya çalışıyor. Sürgün Batur tekrar tazelemeye çalışıyor. 200'e gidilirken 3.'lükteki rakiplerinin 4-5 boy kadar önünde bu ikili. İçerideki Kır Safkan 5 numaralı Sürgün Batur tekrar çalıştı. Geldi, rakibini yakaladı. Ondan liderliği bir kez daha aldı. İçeride 5 numaralı Sürgün Batur fark bir boy kadar 5 numaralı Sürgün Batur kazanıyor. 7 numaralı 6 Saat ikinci oldu. 3 numaralı Torhantay son atakları üçüncü olurken 4 numaralı Kurt Engin dördüncüydü. 1 numaralı Fırtına Diyarı ise tabelanın son basamağıyla buluştu. İkinci koşu handikap 17 mücadele İstanbul'da 5 numaralı Sürgün Batur Vedat Abiş'le kazandı. Dışarıda 5 numara King Rüzgar 400'ün sonrasında öndeki rakibini yakalamaya çalışıyorlar. 2 numaralı Make a Fire yol bulmakta biraz zorlandı. Onların dışına ise 4 numaralı Dragon Sun açıldı. Safkanlar 200'e doğru yaklaşıyor. İç kulvarda 6 numara Perfect Player koşunun lideri. Israrlı takipçileri var. Dışarıdan 4 numara Dragon Sun gelmeye çalışıyor. İçeride 6 numara Perfect Player lider, fark 1-1,5 boy kadar. 4 numara Dragon Sun gelmeye çalışıyor. Geriden 2 numaralı Make a Fire'ın atakları var. 6 numaralı Perfect Player koşunun lideri 4 numaralı Dragon Sun önünde kalıp koşuyu da kazanmayı başarıyor. 1 numaralı Ela Audaz 3. oldu. 2 numaralı Make a Fire 4. olurken 5 numaralı King Rüzgar tabelayı tamamladı. 6 numaralı Perfect Player 7. koşu Şerafettin Gedik koşusu starttan çıktığı gibi jokeyi Vedat Abiş'le kazandı.
Pistin ortasından 1 numaralı Aga Altun şimdi geldi, liderliği aldı. Onun dışından 2 numaralı Azize Altun atakları var. İç kulvardan da 7 numaralı Semra Kaya mücadeleye katılmaya çalışıyor. Dışarıdan gelen 2 numaralı Azize Altun iç kulvardaki rakibi 1 numaralı Aga Altun'u yakaladı. Ondan liderliği almayı başardı. 200 geçirirken içeriden 1 numaralı Aga Altun tekrar tazimeye çalışıyor. Pistin ortasında 2 numaralı Azize Altun var ancak içeriden tekrar geldi. 1 numaralı Aga Altun rakibinden liderliği bir kez daha devraldığı gibi farkı da açarak koşuyu 1 numaralı Aga Altun kazanıyor. 2 numaralı Azize Altun ikinci oldu. İkincisi 7 numaralı Semra Kaya koşudan üçüncü olarak ayrılıyor. 4 numaralı Cavidan Altun dördüncü olurken 5 numaralı Lotus Emine ise tabelayı tamamladı. İstanbul'da ilk koşu maiden mücadele 1 numaralı Aga Altun jokeyi Vedat Abiş'le kazandı. Hançer'in kızın içinde 9 numaralı Mevlide Hanım, onların dışında 7 numaralı Hançer'in kızı ve 10 numaralı Urfa Ceylan'ı şeklinde safkanlar son 300'e doğru yaklaşıyor. Pistin ortasından gelen 2 numaralı Aysel Kız iç kulvardaki rakibini yakaladı. Ondan liderliği aldı, 200'e doğru giderken farkı da 1-1,5 boya kadar çıkardı. İç kulvarda 4 numaralı Emine Kaya, arada 9 numaralı Mevlide Hanım var ancak dışarı doğru açılan 2 numaralı Aysel Kız sonlarda farkı biraz daha açıyor. 2 numaralı Aysel Kız Vedat Abiş'le koşuyu kazanıyor. 9 numaralı Mevlide Hanım ikinci oldu. 4 numaralı Emine Kaya üçüncü olurken 11 numaralı Zaman Harika dördüncüydü. 10 numaralı Urfa Ceylan'ı ise koşudan 5. olarak ayrıldı. 9. koşu maiden mücadele 2 numaralı Aysel Kız Vedat Abiş'le kazandı. 10 numaralı Surkentli ve 3 numaralı Humay Kız'ın düzlüğün hemen başında dışarı doğru açıldılar, avantaj getirdiler, tekrar toparlamaya çalışıyorlar. Pistin ortasında 4 numaralı Ulu Arat lider, dışarıdan 9 numaralı Demir Hazalım yaptığı ataklarla öndeki rakibini yakalamaya çalışıyor. Geriden 2 numaralı Duman da 200'e giderken öndeki mücadeleye katılmaya çalışıyor. 4 numaralı Ulu Arat koşunun lideri, 200 rakibini önce gördü, fark 4-5 boy kadar. Ortadan 1 numaralı Leonidas'ın, dışarıdan 9 numaralı Demir Hazalım'ın, içeriden 2 numaralı Duman'ın atakları var ancak 4 numaralı Ulu Arat yine lider. Fark yine 4-5 boy kadar. 4 numaralı Ulu Arat Salih Çelik'le koşuyu kazanıyor. 2 numaralı Duman ikinci oldu. 1 numaralı Leonidas üçüncü olurken 6 numaralı Dorun Ayazı dördüncüydü. Dışındaki 9 numaralı Demir Azalımsa koşudan 5. olarak ayrıldı. 4. koşu handikap 17 mücadeleyi 4 numaralı Ulu Arat aprantisi Salih Çelik'le kazandı.
Dıştan da 7 numaralı Sait Reis geliyor. Bu sırayla Taylar düzlüğe çıktı. 2 numaralı Al Ünlü Hat orta kulvarda liderliği almaya çalışıyor. İçindeki 8 numaralı Sarı Tağ'dan, dışarıdan da 10 numaralı Beray Sultan'ın gayretleri var. Şimdi 10 numaralı Beray Sultan son 200'e yaklaşılırken koşunun liderliğini aldı. Farkı 2 boya kadar çıkardı. 2 numaralı Al Ünlü Hat ikincilikte. Dış kulvardan 9 numaralı Yıldız Tepe'nin gayretleri var. 10 numaralı Beray Sultan koşunun lideri, farkı 3 boy kadar. Son metrelerde lider 10 numaralı Beray Sultan.
Koşuyu kazandı. 6 numaralı Ömer Eyüp ikinci olurken 14 numaralı Nergis Siktay'la 2 numaralı Al Ünlü At üçüncülük için aynayı yakın geçtiler. 9 numaralı Yıldız Tepe'de koşudan 5. olarak ayrıldı. Başkentteki ikinci koşuyu, Yozgatlı bir koşusunu 10 numaralı Beray Sultan Salih Çelik'le kazandı.
Dışlarından 9 numaralı Sıkı Dost'un, ortadan 2 numaralı Eyyami Bahur'un Prestij'in gayretleri var. Oğlum Faruk bariyer dibini tuttu. Son 200'e doğru gidiliyor. Dıştan şimdi 9 numaralı Sıkı Dost yüklendi. Kızıl Gezegen ve Günpınar'ı yakaladı. İçeride Oğlum Faruk var. Daha geride Öncü Belge. En dışta 2 numaralı Eyyami Bahur. Ortalarda Prestij var. Son 200'de 5 numaralı Kızıl Gezegen. Dışında 9 numaralı Sıkı Dost. Ön plandaki isimler. İçeriden 7 numaralı Oğlum Faruk da mücadeleye katılmaya çalışıyor. 5 numaralı Kızıl Gezegen az farklı önde. 5 numaralı Kızıl Gezegen koşuyu kazanıyor. 9 numaralı Sıkı Dost ikinci, 7 numaralı Oğlum Faruk üçüncü, 3 numaralı Günpınar dördüncü, 2 numaralı Eyyami Bahur beşinci oldu. 5, 9, 7, 3, 2 koşuda sıralama. 5 numaralı Kızıl Gezegen Salih Çelik'le kazandı. 9 numaralı Sıkı Dost önünde.